Evet arkadaşlar. Hasan abinin oraya geldik. Şimdi lastikleri söküyorlar. Arka lastikleri değişecek. Ne oldu?
Şöyle kontrol yapıyorum abi.
Şimdi girelim içeriye. Lastiklerimiz nerede onlara bakalım.
Hemen getiriyorum abi.
Hasan abi lastikler nerede? Hasan abi, Hasan abinin burada yok yok. Abi ne yapıyorsun?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba Şaka abi. Burada burada.
Kim? Bakın arkadaşlar birçok jant
Saklamışım abi. Muhammed.
çeşidi ve lastik var.
Oğlum getir onları.
Hasan abi Nexen bayi ama diğer bütün markaları da getiriyor.
Ondan sonra
Görmüş olduğunuz gibi.
şeye bir su ver içeri.
Bizim lastikler burada mı?
Geliyor askerim. Aynen abi.
Ses var. Gel bak. Şurada bir açık alanda bir gösterelim lastikleri.
Abi.
Arkadaşlar yeni lastiklerimiz bunlar. Arkalara takılacak. Öndekilerin aynısı. Petlas Velox Sport. O da öyle. Evet, gayet güzel. Hiç durmuyor çünkü arkada. Hiç durmuyor. Tamam. Bunlar takılsın. Balans da yapılacak şeye.
Abi balans yapacağım abi.
Lastiklere balans da yapılacak. Ona göre takacağız. Arkadaşlar bunları da taktırdıktan sonra işlemlerimiz bitiyor. Hemen gidelim. Arkada balans makinesini göstereyim size. Burada söküyorlar. Şurada yeni aldıkları balans makinesi. Lastiğin şuraları da güzel.
Aynen.
Şu yerleri yani et, etli, aynen jantı koruyor.
Evet. Jant koruma abi.
O yönden iyi. Ben bunu daha önce zamanında Polo G T'm varken kullanmıştım.
Evet abi.
İyi, fena değildi. Ya şimdi dört, dört lastik almak yerine önler zaten yeni.
İyi lastik abi. Evet.
Dişi var. Arkaları sadece almamız daha mantıklı.
Aynen abi.
Evet. Şimdi balans jantımıza yapılacak. Şimdi kurşunu taktı. Tekrardan bir bakıyor. Biraz daha mı istiyor?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir daha yapacak. Şunlar tam şöyle.
Makine yönlendiriyor. Ona göre takıp tekrardan kapatıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi sıfırlandı. Şöyle. Bu şekilde işlem yapılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün lastiklerimizi taktılar. Şöyle göstereyim size. Ön lastiğimiz zaten dediğim gibi Petlas, Velox. Arkalarda yenilendi bu, bu şekilde. Gayet iyi oldu. Dükkanı da göstereyim size. Gelmek isterseniz Karaca Jant Lastik. Bekleriz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hasan abi nerede? İçeride mi? Tamam. Ona da bir alasma aldık diyelim. Ondan sonra gidelim. Lastik jant ihtiyacınız olursa Adana'da buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Hasan abinin yanına geldik dediğim gibi. Sağ olsun Hasan abi. Yıllardan beri bizim lastikçimiz, her türlü yardımımıza koşuyor. Çok sağ ol abi. Arkadaşlar bu videomu da böyle bitiriyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hasan abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Abicim çok sağ ol. Hayırlı olsun. Görüşürüz.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Görüşürüz arkadaşlar.